Birlikte gece kalacağız ama nerede kalacağız? Korku evinde gece kalacağız. Şu an Kadıköy'deyiz. Arkamızda görmüş olduğunuz yer
Yani Çankaya kebap salonu diye bir tane kebap salonu yok burada. Ama Ödemiş kebap salonu dersen Ödemiş kebap salonu nerede olduğunu ben de bilmiyorum mesela şu an.
kocaman, içerisi devasa bir korku evi.
Yani.
Bizi sanıyorlar ki biz burada son seansa oyun oynamaya ve
Gidip alıp atacağım, kendisi babaannemin komşusunun olduğu şey mi? Enis abi mi? Atabilirsin canım. Ben Enis abiye saygısızlık yapmıyorum ki. Seviyorum yani Enis abi. Ama onun şeyleri, oyun şeyleri falan olduğu için ben izlemiyorum yani.
video çekmeye geldik sanıyorlar ama biz içeride gezerken nerelerden girilebilir, dışarıdan nasıl girebiliriz onu araştıracağız. Sonrasında da
Abi Tolunay'ın tam ben ne olarak karıştırıyorum. Şarkıcı mı, oyuncu mu, YouTuber mu? Ortaya karışık Tolunay. Her şey var. Makarası güzel yani.
gece herkes çıktıktan sonra buraya girip
SSL'lerle konuşup ya tamam ben bir şey demedim ki sana, sen sevmemiş olabilirsin ya, bu kadar uğraşma, boş ver. İlerletelim de. Tamam.
ben bundan sonra gidiyorum, bir ay yokum balayı.
Nereye?
Görüşürüz Orkuncuğum.
Evleniyorum, gidiyorum. Yokum.
Nereye gidiyorsun?
Amerika.
Başlarına önüne gelen franchise veriyor, böyle oluyor. Olabilir, doğrudur. Orkun da var ya 9 milyon olacak maşallah subhanallah be. Yemin ediyorum.